Aspirasyon yaparken de lazer yardımının bir faydasını görüyoruz. Özellikle aspirata, yani hortumun içindeki materyale bakıldığı zaman renginin beyaza veyahut da süt rengine daha yakın olduğunu görüyoruz. Bu klasik liposuction'da birazcık daha pembemsi, birazcık daha kan rengine yakın tarzda ve birazcık daha yağ parsellerinin bütün bütün olması şeklinde. Fakat lazer ile işledikten sonraki aspirasyonumuzda görüldüğü üzere aspirat, yani emilen materyal, ya erimiş yağ dokusu bir süt kıvamı, böyle köpüklü bir süt kıvamında olduğu ve içinde de hiç kan içermediği çok rahatlıkla görülebilmekte. Burada yine çok riskli bir bölgenin lazer yardımıyla işlendikten sonraki aspirasyonu görmekteyiz. Çünkü bacak bölgesi, uyluk bölgesi liposuction açısından en zor olan alanlardır. Çünkü deri çok ince ve eğer homojen olarak işleyemezsek ameliyat sonrası düzensizliklerin sıkça görülebildiği veyahut da kişilerin bu bölge liposuctionlarından sonra sıklıkla şikayet ettikleri bir bölge, yüzeyel düzensizlikler. Fakat lazer yardımlı liposuction'dan sonra yüzeyel düzensizlikler, o riskleri ortadan kaldırılıyor. Gördüğünüz gibi o bölgedeki çıkıntılı olan bölge veyahut da vücut kontürü diğer kontürlere uygun bir şekilde düzenleniyor ve sonuca ulaşılıyor. Ama tekrar söylüyorum, önemli olan nokta bacak veya uyluk liposuctionlarındaki lazerle işlenmesi sonrası yüzeyel düzensizliklerin minimal olması. İkinci bir avantajı da aspiratta görüldüğü gibi kan içeriğinin sıfır olması. Dolayısıyla da kan kaybının olmaması, geniş vücut alanlarında çalışılabilmesi diğer avantajlı alanları liposuction'ın.